Selam.
Merhaba. Hani kızlar?
Oho abi, ne kızları ya? Rüyadır o.
Demek rüyaymış.
Üfle şu dertli kavalını da bir düet yapalım ha. Ne diyorsun?
O sihirli ses o kadar güzel ki.
Doğruluktur huyu, adı Keloğlan onun.
Tanışıklığımıza çok memnun oldum.
Özü sözü güzel, aklı keskindir.
Bilmez misin, akıldan yana en birinciyimdir.
Korkmasın kimseden, annenden korktuğu gibi.
Abo, anam da geldi.
Saraylarda gözün yok, kafi dört duvar.
Karın doyuracak köşe, kıvrılıp yatacak bir kenar.
Manilerin Deyişlerin Rap sana çok yakışır.
Nefis. Eziz. Anam duysa şaşırır.
Bu Keloğlan hali.
Ey ahali!
Dinlesin tüm cemiyet.
Ay babana rahmet.
Pek de sivri dili var.
Kimi yer, kimi batar.
Hem de doğru sözü var.
Kıyamet bundan kopar.
Derdi olan adamın söyleyecek lafı var.
Mağrur olma padişahım, senden büyük Allah var.